Bana bir masal anlat baba, içinde bütün oyunlarım, kurtla kuzu olsun, şekerle bal.
Öncelikle kendi babam olmak üzere tüm babaların Babalar Günü'nü kutluyorum.
Öncelikle kendi babam olmak üzere bütün babaların Babalar Günü'nü kutluyorum. Çok şükür halimize baba.
Canım babam, Babalar Günün kutlu olsun. Seni çok seviyoruz. İyi ki varsın.
Babacığım, Babalar Günün kutlu olsun. Seni çok ama çok seviyoruz ve seninle çok gurur duyuyoruz. İyi ki benim babamsın.
Babacığım, seni çok seviyorum. Babacığım, Babalar Günün kutlu olsun. Seni çok seviyoruz.
Öncelikle kendi babamız Bayram Çırak olmak üzere.
Tüm babaların Babalar Günü'nü kutluyoruz.
Seni çok seviyoruz babacığım.
Babalar günün kutlu olsun baba.
İyi ki varsın baba. Biz ikimiz de sana çok iyi bir baba olduğun için ve çok iyi bir arkadaş olduğun için teşekkür ederiz. Ayrıca hayatta örnek alabileceğim en iyi insan, her gün benim yanımda olduğu için, her gün beni dinlediği için, bana her zaman sabırla yaklaştığı için teşekkür ederim. Babalar günün kutlu olsun.
Babacığım, Babalar Günün kutlu olsun.
İyi ki varsın.
Seni çok seviyoruz.
Babalar gününüz kutlu olsun.
Babacığım, Babalar Günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Babalar Günün kutlu olsun babacığım.
Canım babam, Babalar Günün kutlu olsun.
Merhaba baba. <laughs> Bu en güzel ve özel gününde en samimi duygularımla Babalar Günü kutlu olsun.
Öncelikle kendi babamızın olmak üzere bütün babaların Babalar Günü kutlu olsun.
Babacığım, Babalar Günün kutlu olsun. Bütün babaların Babalar Günü kutlu olsun.
Babalar günün kutlu olsun babacığım.
Babacığım, Babalar Günün kutlu olsun.
Canım babacığım, Babalar Günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Dünyanın en iyi kalpli, en merhametli, en destekçi, en çalışkan, en tatlı babası. Babalar günün kutlu olsun. Seni çok seviyoruz.
Tüm babaların ve senin Babalar Günün kutlu olsun.
Babalar Günün kutlu olsun babacığım.
Günün kutlu olsun babacığım.
Babalar günün kutlu olsun babacığım.
Baba seni çok seviyoruz. Babalar günün kutlu olsun.
Hem doktorsun,
hem de çiftçi. Babasın hepsinden önemlisi. Babalar günün kutlu olsun.
Babacığım babalar günü kutlu olsun. Seni çok seviyoruz.
Babacığım babalar günün kutlu olsun. Ellerinden öpüyorum.
Başta babam olmak üzere bütün babaların babalar günü kutlu olsun.
Baba seni çok seviyoruz Mikail'la. Babalar günün kutlu olsun. Kendine İstanbul'da iyi bak.
Babacığım seni çok seviyorum. Babalar günü kutlu olsun.
Canım babam, bugüne kadar başardığım ve başaracağım her durumdaki en büyük pay sahibi sensin.
Dünyanın en tatlı ve en eğlenceli babası.
Babalar günün kutlu olsun. Seni çok seviyoruz.
Tüm babaların babalar günü kutlu olsun.
Bir evladın en büyük şansı ebeveynlere sahip olmasıdır. Bu konuda oldukça şanslı olduğumu düşünüyorum. Çünkü senin gibi babaya sahibim. Annemin eşi ve bizim babamız olduğun için hayata sonsuz teşekkürler. Babalar günün kutlu olsun babacığım. Seni çok seviyoruz.
Nezaket, merhamet, dürüstlük. Senden öğrendiğim en önemli üç şey babacığım. Evladım olmaktan gurur duyuyorum. Babalar günün kutlu olsun.
Babam, o kadar şanslıyım ki senin gibi babaya sahip olduğum için. İyi ki varsın, iyi ki hayatımızdasın. Bize göstermiş olduğun babalığın aynısını torununa da gösteriyorsun. Emir'im de o kadar çok şanslı ki. Seni çok seviyoruz. İyi ki varsın Çınar'ımız. Günün kutlu olsun.
Babacığım, babalar günün kutlu olsun. Uzak mesafelere rağmen varlığını hissetmek bize büyük destek veriyor. İyi ki varsın, seni çok seviyoruz.
Dede, bak, şey, hadi işte, dedi.
Babalar günün kutlu olsun babacığım. Sana şu an çok uzaklardan, Bitlis'ten sesleniyorum. İnşallah bundan sonra mesafelerin olmadığı, torununla, bizlerle hep bir arada olduğumuz nice güzel yıllarımız olsun. Seni çok seviyorum.
Sevgili babamız, sevgili dedemiz, bu babalar gününü torununla beraber kutlamak istedik. Nice babalar gününü çocuklarınla, sevdiklerinle, torunlarınla beraber kutlaman dileğiyle. Babalar günün kutlu olsun. Seni çok seviyoruz.
TEKDEN Hastanesi'nin babalar günü kutlu olsun.
İçinde tüm sevdiklerim içinde İstanbul olsun.